Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 21 Temmuz Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Scott Bessent'ın Donald Trump'la yaptığı bir görüşmede Jerome Powell'ın görevden alınmasının iyi sonuçlar yaratmayacağını söylediği belirtildi. Wall Street Journal'ın haberine göre Bessent, ekonominin iyi gittiğini, sene sonuna doğru faiz indirimlerinin başlayacağını, bu nedenle de Fed Başkanı'nın görevden alınmasına gerek olmadığını belirtti. Haberde ayrıca Bessent'ın "Powell zaten Mayıs'ta gidecek, bu kadar kısa süre kalmışken onu görevden almak sorunlar yaratır" dediği ifade edildi. İngiltere hükümetinin 6,7 milyar dolar değerde Bitcoin satma planının olduğu iddia edildi. Ülke basınından Telegraph'ın hafta sonu yaptığı habere göre Hazine Bakanlığı 61 bin adet Bitcoin satışı için düğmeye bastı. Ancak uzmanlar satışın yapılmasının kolay olmayacağını, bu konuda altyapının bile hazır olmadığını belirtiyorlar. 2018'de Çinli bir dolandırıcılık grubundan ele geçirilen BTC'ler konusunda mağdurların da varlıklarını geri istedikleri ifade ediliyor. Hukuki süreç sonuçlanmadan satışın gerçekleşemeyeceğine yönelik iddialar da var. Hazine Bakanlığı'nın ise Bitcoin'in değerinin artmasından ötürü satışı bir an önce gerçekleştirmek istediği belirtiliyor. El Salvador'un 2022 yılından bu yana her gün yaptığı bir BTC'lik alımları durdurduğu iddia edildi. Ülkenin Merkez Bankası Başkanı ve Maliye Bakanı'nın onayladığı bir belgede yer alan bu bilgiler IMF tarafından açıklandı. IMF raporuna göre rezervdeki BTC artışları devlete ait farklı cüzdanlardan tek bir yere aktarılan BTC'lerden kaynaklanıyor. Ülkenin Bitcoin Ofisi Başkanı Stacey Herbert ise alımların blok zinciri üzerinden görülebileceğini belirtti ve iddiaları reddetti. Zincirüstü analiz platformu Arkham'ın sitesinde de bir BTC'lik alımların her gün yapıldığı görülüyor. Devlet Başkanı Nayib Bukele de IMF ile yapılan 1,4 milyar dolarlık kredi anlaşmasının bu alımları durdurmayacağını belirtmişti. Donald Trump gece saatlerinde Truth Social hesabından Bitcoin'in 2018 yılında detaylı şekilde anlatıldığı bir konuşmayı paylaştı. Senato Bankacılık Komitesi'nde 2018 yılında düzenlenen duruşmada yapılan Bitcoin açıklaması bugün sosyal medyada hala çokça paylaşılıyor. Konuşmayı yapan Peter Van Valkenburgh'ün basit ve etkileyici anlatımı Bitcoin savunuculuğu açısından güçlü bir örnek olarak kabul ediliyor. Trump da bu konuşmayı tüm zamanların en iyi Bitcoin açıklaması diyerek paylaştı. Haberin ayrıntıları için açıklamadaki linklere göz atabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.